Kasım Dünya Diyabet Günü kutlu olsun. Diyabet nedir? Diyabet halk arasında şeker hastalığı olarak bilinen kandaki şeker seviyesinin normalin üzerine çıkması durumudur. Bu çok önemli bir hastalıktır. Mutlaka doktora gidilmesi gerekir ve doktorun kontrolü altında besinler tüketilmesi gerekir. Diyabette fazla şeker herkesi etkiler. Diyabet hastaları neler yemelidir? Yoğurt, yeşil yapraklı sebzeler, süt ve süt ürünleridir. Kepek ekmeği, çavdar, tam buğday ekmeğidir. Kuru baklagiller, ceviz, badem, fındık bunlardan bazılarıdır. Diyabet hastalarının tüketmemesi gereken gıdalar: şeker, reçel, bal, kek, poğaça, beyaz undan yapılan gıdaların hepsidir. Pirinçler, patatesler, cipsler bunlardan bazılarıdır. Yaşam şekerden daha tatlıdır. Diyabet belirtileri nelerdir? Çok idrara çıkma, yorgunluk, kilo kaybı endişesi, aşırı su içme, el ve ayaklarda uyuşma gibi belirtiler olursa eğer mutlaka en kısa zamanda doktora gözükmemiz gerekir. Diyabet riskini azaltan faktörler: bisiklete binmek, yüzmek, spor yapmak, sağlıklı yemek yemek. Eğer bunları biz düzenli bir şekilde yapmış olursak diyabet hastası olma riskini azaltmış oluruz. Spor yapalım, sağlıklı kalalım. Diyabetle ilgili bunları biliyor muydunuz? Her 3 saniyede bir kişi diyabet hastası oluyor. Her 10 saniyede bir kişi diyabete bağlı nedenlerle ölüyor. Diyabetli bireylerde kalp hastalığı riski daha fazladır. Diyabet gözü etkileyen en önemli hastalıklardan birisidir. Diyabetin farkında olun, farklı olun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ela Güneş 2C.